Trabzonspor bu sezon beklentilerin altında kalarak taraftarlarını üzdü. Sportif ve ekonomik sıkıntının ciddi seviyeye ulaştığı dönemde göreve gelen Başkan Ertuğrul Doğan, önümüzdeki sezonla ilgili olarak çalışmalarını sürdürüyor. Şampiyonluk sezonundaki görüntülerin tekrar yaşanacağının sözünü veren Doğan, geçtiğimiz hafta Bjelica ile bir toplantı gerçekleştirmişti. Mevcut kadroda bulunan isimlerden hangileriyle gelecek sezon devam edileceği noktasında Süper Lig'in geri kalan bölümüne önem veren Hırvat teknik adam, savunma, orta saha ve forvet hattında oluşabilecek ihtiyaçlar doğrultusunda oyuncu portföyünde bulunan alternatif isimleri yönetim kuruluna önerecek. Bordo Mavili yönetimde önümüzdeki sezonun hazırlıkları başlamadan Bjelica'ya takımını teslim etmeyi planlıyor. Maliyeti düşük oyuncuları alıp parlatmasıyla bilinen Nenad Bjelica bu tarz futbolcuları da Trabzonspor'a kazandırmayı hedefliyor. Son yıllarda Hırvat futbolunun ve oyuncularının ön plana çıkmasında katkısı bulunan isimler arasında yer alan tecrübeli teknik adam, Trabzonspor'da kendisi için oluşturulan bu alanı iyi değerlendirmek istiyor. Göreve gelen yeni yönetimin büyük önem verdiği altyapı konusunda iki tarafında olumlu görüşlerinin önümüzdeki dönemde meyvesini vermesi bekleniyor. Hırvatistan'da birçok oyuncunun kariyerine dokunuşlar yapan Nenad Bjelica için Bruno Petkovic ismi özel bir yer tutuyor. Dinamo Zagreb'e transfer ettiği golcü isimle iki bin on sekiz iki bin yirmi yılları arasında Hırvat kulübünde birlikte görev yapan Bjelica, oyun planlarının büyük bir bölümünü golcü oyuncuya göre dizayn ediyordu. Bjelica, Petkovic'i yetmiş üç maçta oynatarak en fazla forma şansı veren isim olmuştu. Umut Bozok ve Maxi Gomez'den beklediği performansı bir türlü alamayan Trabzonspor'un iki oyuncudan biri veya ikisiyle yollarını ayırması halinde Petkovic ile temasa geçmesi bekleniyor. iki bin yirmi dört yılında sözleşmesi bitecek olan oyuncunun altı milyon euro olan piyasa değeri bu transferi zorlaştırırken Bjelica'nın hem kulübüyle hem de oyuncuyla yapılacak olan görüşmelerde transfere olumlu katkı sağlaması bekleniyor. Nenad Bjelica'nın eski öğrencisi Hertha Berlin forması giyen ön libero ve merkez orta saha oyuncusu Ivan Sunjic ile birlikte ön libero ve stoper pozisyonunda çok yönlü oynayan Mihail Zaper de Karadeniz ekibinde transferi düşünülen isimler arasında yer alıyor. Alman kulübünde kiralık olarak forma giyen, geçtiğimiz günlerde ise yeni hocasıyla bir tartışma yaşayan Sunjic için kiralama formülü üzerinde duruluyor. Hırvat oyuncunun Birmingham City ile olan sözleşmesi iki bin yirmi dört yılına kadar devam ediyor.
Six shots, are you coming with me?